Öfkeli davranışlar ve şiddet hakkında çok önemli olduğunu düşündüğüm birkaç şey söylemek için bu videoyu çekiyorum. E, toplumda şiddet, işte aile içi şiddet, sağlıkta şiddet, kadınlara yönelik şiddet e, ve öfkeli davranışlar gerçekten çok ciddi bir e, toplumsal ruh sağlığı sorunu. E, şunu bazen es geçiyoruz. Bir insan öfkeli bir davranışta bulunuyorsa aslında çoğu zaman özellikle erkeklerde, ergenlerde, çocuklarda gördüğümüz bir şey. O öfkenin altında bir depresif ya da kaygılı süreç yatıyor olabiliyor. Yani o insan mutsuzsa, kaygılıysa, korkuyorsa, bir şeyden endişe ediyorsa bu doğrudan öfkeye dönüşüyor. Yani karşımızdaki öfkeli insanın o kaygısını, neyden korktuğunu, altta yatan sıkıntısını, bazen depresif duygusunu anlayabilirsek biz de ona öfkelenmiyoruz ve o anlayış aslında onun öfkesini azaltmasını ve şiddet davranışını durdurmak için belki de en iyi şey oluyor. Öfke öfkeye doğuruyor. Bütün toplumlarda insanlar arası ilişkilerde hep gördüğümüz bir şey. O yüzden o acaba neye korktu, altında yatan korku nedir sorusunu doğru bir şekilde cevaplayabilirsek ya da yaşadığı çaresizlik, değersizlik veya e, önemsenmeme, dışlanma hissi, ayrımcılığa tabi tutulmuş olma hissi gibi nedenlerle bu öfkeyi çıkartabileceğini fark edersek biz de ona öfkelenmiyoruz ve onun öfkesi için, azaltması için yardımcı olma şansımız oradan başlayabiliyor. Bunu söylemek istedim.